Bugün yine sizden gelen bir soruya cevap vereceğim. Bana şöyle bir soru sorulmuş. Ben ameliyatım oldum, arzu ettiğim kiloya kadar düştüm. Bu vakitten sonra kilomu nasıl kitleyebilirim diye. Yani aslında arzu ettiğimiz kiloya düştük. Bundan sonra kilomuzu nasıl koruyabiliriz? Nasıl bu şekilde hayatımızı sürdürebiliriz? Sorumuz bu. Çok mantıklı bir soru ama hani kilo kitleme belki bir yerlerde geçiyordur. Böyle bir tarif vardır ama hani kilonuzu kitleyebileceğiniz bir şey aslen yok yani. Hani kendim için de düşünüyorum. Yıllardır zayıf kalmaya çalışan biriyim. Ve böyle hiçbir zaman kilomu bir yerde sabit bir şekilde kitleyemedim. Ki zaten zayıf olan insanlar da, kilosunu koruyan insanlar da, bu kaygıyı güden insanlar da her gün tartıldıklarında veya sık sık tartıldıklarında böyle 2 kilo aldıklarını, 3 kilo verdiklerini, 1 kilo aldıklarını falan görüyorlar. Yani gündelik değişimlere göre kilolarımız ufak tefek fark edebiliyor. Burada ama bize sorulan soru aslında şu. Yani diyor ki o kişi bana, ben kilolu biriydim, ameliyat oldum, zayıf olmak istedim, zayıf oldum ama artık bu kiloyu ömür boyu sabitlemek istiyorum. Ya bunun için sorunun içerisinde hissettiğim şey şu, aslında bununla ilgili mucizevi bir yöntem arayışı var. Ama her zaman size söylediğim gibi ne yazık ki zayıf kalmanın mucizevi kolay bir yöntemi yok. Yani kilonuzu kitleyebilir misiniz? İşte şunu yaparsınız kilo orada kalır, asla değişmez. Bunu yaparsınız şöyle olur, bunu yaparsınız kurtulursunuz. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Akıllı beslenerek, mantıklı davranarak, yaktığımız düzeylerde kalori alarak kilomuzu koruyabiliriz. Bu doğrudur. Ama ben bir şey yapayım ve böyle ömrüm boyunca kilom orada kilitlensin. İşte 80 kiloysam hep 80 kalayım. Böyle bir şey aslen yok. Burada dönüp işin birazcık yine altına girmemiz, yani mekanizmasını, mantığını anlamamız gerekiyor. Çünkü zaten ömür boyu zayıf kalmak için bizim her şeyden çok akıllı bir mantığa ihtiyacımız var.
Ve biliyorsunuz yani benim yanıma gelenler biliyorlar, benim hastalarım biliyorlar, bu kanalı takip eden insanlar biliyorlar. Ben her zaman kiloyu korumaya odaklı bir cerrahım. Yani evet, bu ameliyatları yapıyorum, insanlar kilo veriyorlar, binlerce ameliyat yaptım, güzel bir şey, çok başarılı. Ama diğer yandan benim odak noktam sizin elde ettiğiniz başarıyı ömür boyu sürdürebilmeniz. Tüm organizasyonumu da, yani sizlerle konuşurken konuştuğum her kelimeyi de bunun üzerinde durarak seçiyorum. En önemli kısmı bu çünkü. Evet, şimdi ya basitçe buna bir cevap istiyorsanız eğer, böyle şunu yapın, bunu yapın, şunu yiyin, bunu bu kadar yapın, bunu şöyle yapın. İşte geçenlerde bir soru gelmişti, poş reset yapalım mı vesaire diye. Şunu yapın ve kilonuz orada kalsın. Ya bu işler bu kadar kolay değil. Dünyadaki başarılara bu kadar kolay, hızlı, basit, emeksiz, zahmetsiz ulaşılmıyor. Yani kilonuzu koruyabilirsiniz. Ben de kilomu koruyorum. Ama bunun herhangi bir mucizevi yöntemle olacağını düşünmeyin. Kilonuzu korumak sadece ve sadece sizin sürdürdüğünüz mantıklı, akıllı bir yeme politikasıyla olacak. Nedir bu politika? Yani yine hani burada mucizevi şeyler, böyle güzel formüller arayışımız her zaman var. İnsanoğlu olarak biz böyle başarıya ulaşmak istiyoruz ama bunun kolay olmasını da çok istiyoruz. Ya haklısınız, ben de çok istiyorum ama ne yazık ki öyle olmuyor. Bizim gerçekleri anlamamız, tüm netliğiyle, çıplaklığıyla, acımasızlığıyla gerçekleri anlamamızdan daha önemli bir kilo koruma yöntemi aslında yok. Hep söylüyorum işte, ben kendim de kilomu korumaya çabalayan bir insan olduğum için size bu konuda daha rahat ulaşabiliyorum. Yani hastalarıma da daha rahat ulaşabiliyorum. Buradaki konu devamlılık, süreklilik. İşte bu sebeple ben aslında size diyet vermiyorum. Bu sebeple aslında aman onu yemeyin, aman bunu yapmayın, aman ha şöyle yapmayın, işte şu kadar süre bunu yapın, bu kadar süre şunu yapın demiyorum. Yine aynı şekilde bana insanlar şunu soruyorlar. Mesela gazlı içecek içebilir miyiz? Birçok yerde birçok cerrah diyormuş ki işte 6 aydan sonra içebilirsin, hiç içemezsin, şu kadar yapabilirsin, bu kadar. Ben bunun için de herhangi bir zaman bildirmiyorum. Benim hastalarım, şimdi beni dinleyenler biliyorlardır. Burada hepsinde olduğu gibi size aslında bir strateji, bir mantık kazandırmaya çalışıyorum. Çünkü eğer biz bu mantığı kazanmaz isek, Kazanmaktan daha ötesi, bilmekten çok daha ötesi. Biz bu mantığı sevmez isek ve zayıf kalmanın emek gerektirdiğinin farkında olmaz isek, bu durumda ameliyat olur, kilo verir, mucizevi bazı şeyler bekleriz ki bu kilomu kilitleyebilir miyim, nasıl kilitleyebilirim sorusunun altında bu var. Bir mucize, bir kolaylık, bir güzel formül arayışı var. Formül arayışı devam edecek. Yani insanız biz, kolay formüller isteyeceğiz, kolaylıklar isteyeceğiz, avantajlar isteyeceğiz. Hatta yani biliyorsunuz işte ben 45 yaşındayım. Bizim çocukluğumuzda böyle bir kolay köşeyi dönme furyası vardı. O sırada çekilen filmler o şekildeydi. Espriler o şekildeydi falan. Yani hep bir kolaylık arayışımız olacak. Buna katılıyorum. Ben de kolaylık arıyorum ama hele çağımızda gıdaya bu kadar kolay ulaşabilen insanlar olarak ömür boyu zayıf kalalım, kilomuzu elde ettiğimiz başarıyı kitleyelim, koruyalım gibi bir görüşümüz var ise mutlaka ve mutlaka ömür boyu akıllı bir beslenme stratejisine sahip olmamız lazım. Yani ben size bir anahtar ne yazık ki sunamayacağım. Kendimde de o anahtara sahip değilim. Ama eğer derseniz ki kilomu nasıl kilitleyebilirim, nasıl ömür boyu zayıf kalabilirim, tek bir şey söyle derseniz şunu diyebilirim. Kendi anahtarım da o. Bu işin bir çabadan, emekten, uğraşıdan geçtiğini, kolay olmadığını, hak edilmesi gereken bir şey olduğunu unutmayın. Ben bunu her hastama anlatıyorum ameliyat öncesinde. Hatta geçen gün şöyle bir konuşma oldu. O zaman peki ameliyat niye? Veya ameliyat olmasa da bunları yapması gerekecek. Gerekecek. Yani burada ameliyatın misyonunu çok iyi anlamanız gerekiyor. Ameliyat zayıflamanız için var. Zayıflarken ruhunuzun daralmaması için var. Sizin başaramayacağınız hedeflere kolaylıkla gidebilmek için var. Ama hiçbir ameliyat sizi böyle bir kiloda kitleyip de ömür boyu siz istediğinizi yaparken zayıf tutma gücüne, yetisine sahip değil. Zaten böyle bir misyon da yok. Ha, olabilseydi isterdik tabii. Ben de isterdim ama dünya öyle çalışmıyor. Yani Kısa bir yöntemle, güzel bir lafla, süper bir öğretiyle kilonuzu kitleyemezsiniz. Kilonuzu ancak ömür boyu sürecek akıllı, mantıklı bir beslenme stratejisi ile kitleyebilirsiniz. Ha bu da nasıl olacak? Bir adım ileri, bir adım geri gideceksiniz. Bu iş hep böyle. Çünkü yemek çok güzel bir şey. Bununla savaşma pozisyonuna girerseniz kaybediyorsunuz. Ben de kaybediyorum, herkes kaybediyor. Ama yemek yemeyi de isteklerimizle savaşarak değil, isteklerimizi, yemek yeme arzularımızı aynı tarafa bakmaya ikna ederek ömür boyu zayıf kalabiliriz. Yani nedir? Evet, ben de yemeği çok seviyorum. Ama zayıf kalmayı çok seviyorum. Zayıf kalmanın getirilerini çok seviyorum. Bu sebeple yediğime içtiğime dikkat ediyorum. Ama nasıl bir dikkat bu? Böyle diyetlerle, acayip formüllerle, geceleri bilmem ne içerek, bilmem ne yaparak falan başarılacak bir şey değil bu. Bu süren bir şekilde akıllı olarak bu davranış yapısını hayatımıza aktararak ve bu davranış yapısını işte anahtar bu severek olabilir. Yani evet, akıllı beslenin ve akıllı beslenmeyi sevin. Ki zaten güzel beslendiğinizde birçok şeyin çok daha farklı olduğunu göreceksiniz. Yani kendinizi daha dinç hissedeceksiniz, daha güçlü hissedeceksiniz. Zihinsel olarak bile daha hazır hissedeceksiniz. Bunlar hep değişecek. Sadece biz ameliyatla böyle mükemmel bir ortamın kapısını açmaya çalışıyoruz. Açıyoruz da o kapıyı. Ama o kapıyı lütfen siz kapatmayın. Orada mantıklı davranarak, güzel beslenerek kilonuzu eğer hani tabiri kullanacaksak kitleyebilirsiniz. Ama zannetmeyin ki bu çok kolay, zannetmeyin ki bu bir sefer yapılacak. Ömür boyu akıllı beslenmek, akıllı davranmak zorundayız. Bunu bilin. Bunu bildiğiniz zaman ameliyattan en güzel faydayı siz göreceksiniz. Kilonuzu vereceksiniz ve ömür boyu kesinlikle zayıf kalacaksınız. Sadece bunu bilin lütfen. Bunun bir emek gerektirdiğini bilin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.